Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraları yıkıyoruz dostlar. Misafirlerimiz vardı. Kayınbabamla kaynanamgil vardı. Onlar gitti. İlkaygil de yukarı balkonda. Ben de burada buraları sulayayım. Yukarı çıkacağım. Çok tozuyor yağmur yağmadığı için. Buraya yol yaptıklarında bir toprak getirdiler. Nasıl un gibiymiş. Bunu buraya döktüler. Bu da böyle toz oluyor. Araba filan geçti mi kalkan toz hep evin şeyine yapışıyor, camlara. Herhalde kışın hiçbiri kalmaz gibime geliyor gider. Ya değilse gitmezse şu ince mucurdan getireceğim Ayhan, buraya sereceğim böyle. Bir kamyon getirse şu incesinde. Şöyle sereceğim. Nail'in işteki gibi. İşteyse ne çamur olur ne de toprak olur. Değil mi Elmas Hanım?
Evet.
Ne dedim anladın mı da?
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Yo ne dediğini anlamadım. Öyle evet dedim Şaban gibi.
Seneye diyorum Nail'in bahçesinde ince top şey var ya, mucur.
He kum.
Kum değil, şunun küçüğü. Ondan diyorum getirtirelim bir kamyon, şöyle seriverelim buraya. Topraktan kurtulun, çamurdan, topraktan.
He. Aynen. Onlar ki nasıl?
Ee,
Şurayı öyle itsen itiyor şurayı Serkan öyle.
aslında bir kamyon da çok olur bura.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Elhamdülillah biz iyiyiz. Eşimin kanalına hoş geldiniz.
Elmas. Burayı seneye kazdıralım. Düşüttürelim, onun üstüne getirelim.
Serkan kalktı mı salçanın suyu?
Tuttuydum, bilmiyorum kalktı mı kalkmadı mı.
Kalkmamış, iyi yıkamamışsın.
Daha tam tutmadı. Şurayı sulayayım da öyle tutacağım.
Hadi gel de onu boş ver. Hava kararmadan sen kabağı soy, ben de biberimizi doğrayayım, izleyicilerimize gösterelim.
Geliyorum, iki dakika dur, şuraya bir su vereyim mi?
Ben de biberimi yıkaya durum.
Bak hele bir toza. Videomuzun devamını yukarıda da çekebiliriz. Ayhan göstersin size şurayı. Tozu görüyor musun Ayhan bak. Su bile değdiğinde nasıl toz kalkıyor. Bak. Hakan tozu görüyor musun orada?
Hmm.
Araba geçti mi toz kalkıyor. Bak. Su nereye gitti ya?
Pırttı.
Gitti. Sen kapat Ayhan, tak onu.
Ortadan dümdüz böyle şöyle şöyle şöyle.
Ver bana.
Ha öyle, ha öyle.
Uzun mu alacağım?
Serkancığım buyur, ortasını alın orayı.
Ortadan ayır dümdüz. Alma alma bacı, dümdüz kes.
Dur kızım.
O zaman öyle iyi olmaz ki hepsine takılır.
Biz ortasını aldık da ama çok çukurmuş bu. Benim kestirme.
Ver bana.
Bir sene elmas yapsın bağlı. Bir Ahmet gibi sen kestirme de.
Bir.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir türlü paylaşamadık. Al bakayım.
Bıçağı bana sokacağım.
Yo o üstünü alacağım da kesen neyden diyeyim acı korktum.
Sokmam sana.
Oğlum bıçağı ver, bunun gücü yetmez, elin benim.
Bak şimdi. Ben korktum.
Onu ben de alırdım öyle.
İyi tamam, ben de böyle diyorum işte.
Şu her zaman şey de yaptı o zaman.
Serkan'ın canı kabak tatlısı istemiş arkadaşlar. Geçenlerde Nail'lerin orada da yaptım. Hep beraber bunlara da nasip olmuştu.
Ablam geldi çağırdık da gelmediler.
Evet. Nail'le çağır.
Çağırdık da çok halsizlermiş. Annemler buradaydı. Onları uğurladık. Kalmadılar. Küçük bıçağı getirdin değil mi teyzem? Ben küçük bıçağla şey dedim.
Al gayrı böyle yap Serkancığım.
Koy şunun üstüne.
Al İlker şu bıçağı.
Arkadaşlar
Ben ondan yapamam.
Ne ne yapacağım?
Küçük bıçağla olacak. Ayhan getirecek şimdi.
ben de şöyle en son
Şöyle dilim dilim mi yapacağım?
Evet.
biberim kaldı. Ben hep bal kabağını ben yapardım. Bugün Serkan'a kaldı bizim iş. Benim helva alışkın değil. Derman ablam da diyor ki Türkan, Türkan yengem diyor ki biz diyor şey, Derman da
Çok sert bu. Aman yavaş.
Bu.
kabak tatlısı yapsa diyor. Derman bacım da diyor ki Nail çok yorgun o doğrar şey diyor bal kabağını diyor.
Serkan şu ortadan şöyle bir kessen. Ayırsan ikiye.
Bu elmaslara iş çıkardı.
Serkancığım şöyle yap. Verirsen bana bir bismillah.
Ne yaptım ben yine?
Dur bakayım şu hikaye.
Benim şimdi gücüm de yok da.
Ben ne yaptım da?
Ben öyle yapacağım İlker.
Bir dakika o yana yapma.
Her zaman bal kabağını ben doğrardım, ben buna doğradım.
<laughs> İlker bak hele. Bir şunu kıbilini ağrıtacağım bak.
Arkadaşlar çok çok sert.
Evet şöyle yapayım.
Dur elime getiririm de.
Elime nereden getirebilirim?
Zaten Rahmet'in elini kestik.
Sen.
Bir de benimkini kesmeyin. Hah.
Buna iyi dersler olur, olacak.
Hah.
Ben de bu yandan kestiydim.
Annem nasıl diyorum hepsini almış yazık canım annem.
Hayır. Tamam. Şimdi ayırması daha kolay olur. Al.
Aynen İlker.
Şöyle birer dilim şey gibi yap, ben de doğrayayım.
Tamam. Bunu ne öreceğim?
Onu atabilirsin çöpüne. Şöyle birer dilim şey gibi keseceğim. Elini kesme Serkan.
<laughs> Serkan elimi kesmez. Elinle geziyor burada.
Al kızım.
Ne oldu kız?
Yok.
Arkadaşlar bal kabağını yıkadık geldik.
Dur ben parçaladım sen şu par al parçaladıklarımı yap ne yapacaksan.
He, sen parçala bak. Hah, ver. Leğen getirmedin değil mi başka?
Bunu getirdim.
Biz buna şey atacak.
Bir daha getirin dur.
He bacım sen getir.
Sen bana iki tane getirdin yani İlker.
Yavaş. Dur Elmas bacım getirsin. Sen yaptıklarını o zaman şöyle koy. Ya tencere getir bacım, tencerenin içine atıralım. Sen öyle dilimliyor dur yavaş. Vallahi bugün gözüm korktu bıçaktan.
Ah.
Sen koy bunun içine.
Biz bıçakta ustayız.
Serkan kabağı yıkadı arkadaşlar. Sonra yıkamaya gerek yok.
Böyle iyi mi bu?
He he iyi. Ben araba geliyor. Koy işte o yanına.
Al bacım.
Komşunun arabasıdır.
Baba pasta at. Şuna da, şuna da doğradıklarınızı at.
Şunu atayım kasa. Tamam. Koy sen.
Siz onu doğrayın da ben videomu şarja takıp bir de atın.
Hadi. Bize mi geliyor yoksa araba? Köpekler havlu.
Ne bileyim zeytin avlu.
Ay.
Yok, köpek gelmiş.
Korktum Serkan. Elini kestim yoksa.
Yok kız, sen de panik atak mısın? Var mı panik atak?
Panik atak yok da bugün olabilir.
Şeyden dolayı, Rahime'nin elinden.
Rahmeden dolayı aynen.
Arkadaşlar Rahime elini kestirdi az önce ve talihsiz kaza yaşadı Rahime.
Bir kişi attırdı.
Dikiş attırdık, hastaneye götürdük elmasını onun parmağına. Rahime'nin elini kesen bıçak bu.
He, o yüzden diyorum.
Sürmene. Değil mi? Bunu şöyle şeye çakmış bacım.
He.
Neydi onu? Hindistan cevizine. Keserinden de buradan vura vura sıfır bıçağımı geldiydim, ağzının yarısı yok. O ne oldu diyorum, gülüyorlar. Kız dedim keser mi yok evde dedim, keserle kıraydım dedim madem. Bıçağımı mahvetmiş. Gittim ben de çaklattım, düzelttiydim bu kadar.
Ben şöyle kucağıma böyle belim ağrıyor bugün.
Nasıl rahat ediyorsan öyle yap İlker.
Kabaklar çok şey. Cinsimi böyle aşırı sert.
Hmm. Bir de şey ya, tam az daha şey etmesi lazım herhalde.
Doğranmıyor yani.
Vurması lazımdı tarlada.
Evet. Telefon aradı, kapattı geri.
Kim o Muro mu?
Rahime'yi sormak için aramıştır.
Bunları iyi mi böyle?
He he, onları nasıl kesecek bakalım.
Ben de işte hiç sevmediğim soyma bunu.
Ha, soyacak. Bak benim gibi yap böyle.
Çekirdeği nasıl ayıkladın kız?
Çekirdeğini şöyle ittim, bütünce aldı, aldı bak şöyle. Ortayı tümden alıyor. Gördün mü şöyle?
Onu ne öreceğim?
Onu atacağım çöp, o çöp.
Ee, Asıl şeyini al da bana ver öyle o zaman.
Çekirdeğini ver.
Ee, böyle.
Ver. Ha, öyle alacağım. Ama ince hep döken yerlere. Ha, öyle temizlesen koy.
Al hele sen temizle.
Allah Allah.
Bana ver. Ben soyayım. Biz de bir yeriyormuş gibi küçücük şeyin içinde.
Al soyduklarımızı yap al. Onları böyle yapacaksın etrafını. Ha. Öyle daha kolay oluyor tek tek.
Şunlarını alacağım. Ayhan gel buraya, sen niye kaçtın ya?
Şu içindeki şeyleri aldık mı iyice az, o zaman daha güzel oluyor.
Şu yeşillerini mi? Şöyle iyi mi?
Yeşillerini de alacaksın. He, bakın ha iyi at iç. At onu. Al içinden bak buraya kestim ben küçük küçük. Onu bir daha kes ortadan şöyle büyük olsun.
Öyle.
Çok küçük yaptık mı eriyor.
Bu sefer de Arda arıyor. Abbas'ın sormayı aradı ya.
Alo diye.
Görüntülüyü.
Ha.
Arda, Arda. Birazdan arayacağım annem. Ellerim pis, tamam mı? Hadi annem. Ablan ne dikiş attılar. Hadi ararım ben seni. He annem hadi.
Bunun yemesi kolay. Soyması zormuş.
Yemesi çok güzel.
Pek iyi aram yoktu yine. İki üç kaşık yerim illa. Bunun Ayhan'dan Nail'e diyeceğim bunu.
Al şunları da.
Tatlı için.
Seviyorlar değil mi?
Oo, ağladılar vallahi.
Nail bunun hastası.
Hastasıyız dede diyor mu?
He.
Haydi. Bundan Allah kaçırırsan eline vallahi dil mahvedecek.
Aynen.
Ondan sen uyanıksın, küçük bıçağla yapıyorsun.
Hem küçük bıçakla yapıyorum hem de öyle tek dilim dilim yaptım daha kolay oluyor. Yeşillerini bırakmamaya bak. Sofranın içine de soyabilirsin. Serkan elmas onu çırpar gelir.
Şöyle şu anda kapını biz.
Ha onu çiğit. Şöyle küçük bıçak isteyelim mi? Böyle bak nasıl kolay oluyor.
Şu bıçağla yapacağım. Yine bunlar küçük.
Yeşillerini bırakmadan da güzel oluyor böyle. Biz böyle yapmaya devam edelim arkadaşlar.
Evet dostlar.
Birazdan hepsini doldururuz.
Aynen.
Pişirirken görüşürüz inşallah. Bir dakika bir.
Evet dostlar.
Ali.
Rahime'ye telefon geldi. Arda kardeşi arıyor.
Al Serkan içinde var.
Kamera arkası gibi oldu aynı.
Biz devam ediyoruz.
Evet.
Ne yapmaya? Kabak soymaya.
Soymaya.
<laughs> İlker, bir kabak soymadığım kaldıydı, onu da soydurdum diyor.
Al sen bunu yapabilir ben şunu üstünde bir ilaçlayayım. Tamam, ne var bunda? Bu erkek işi aslında.
Yok ya.
Tabii sen soyacaksın, ben pişireceğim.
Ben niye hiç hatırlamıyorum ben babamın kabak soyduğunu?
Allah Allah, o babanın zamanındaymışmış. Biz şimdi biz şimdi iki bin, iki bin dörde giriyoruz.
Ya da senin babanı nerede gördüm ben hiç görmedim. iki bin dörtte mi?
Ay, iki bin yirmi dörde giriyoruz.
<laughs>
iki bin dört Rahme'min doğum tarihi. iki bin yirmi dörde giriyoruz. Şunun içinde böl.
Arda aradı bacısını geçmiş olsun diye.
İyi mi böyle iri iri?
Duramaz. Ha iyi büyük olsun Serkan'cığım.
<clears throat> İlkay bacımın kabak tarifi çok güzel. Yapın arkadaşlar.
Evet dostlar, kabak tarifi benim kanalım. İki ay şeye salacak yakında programa. Tatlı yapıp gelecek.
Yok lan öyle anlamam da kabağı seviyorum ama yapmasını seviyorum arkadaşlar.
<laughs> Kolaydır bunu yapmak. Soyma da iş.
Gerçekten her kabak böyleyse soyması çok zor ya.
Aynen.
Ya bunun cinsi çok şey kalın.
Hatice bacıdan da istedim kabak şeysi verecek bana. Bu sene belki olmadı anne kaynanangilin orada.
Hatice bacı kim? Komşun mu? Ha Hatice ne dedi?
He. Belki olmadı. Her sene ben dağıtıyordum millete, sevdiklerime, akrabalarıma, bacıma, kardeşime. Bu sene de ben ilden toplayayım.
Dermangil'le mi konuştunuz az önce?
He. Çay açıyorduk, gelin tatlı yapıyor dedik.
Gelmeyecek mi diyorlar.
Çok hastalarmış.
Halsizlermiş. Tencere oldu dolu dolu. Şurasını biraz yeşillerini al Serkan.
Abla bu kabak iyi mi? Pembe kabaktan mı?
Yok pembe değil çok. Biz hepimizinki bundandı.
Eğer öyleyse şeysini alın diye. Öyleyse tohumunu iyiyse.
Hepimizinkinin rengi açık. Ben de yaptım. Dermangil bana da bundan vermişler.
Arkadaşlar salı günü pazardan millet bir tuhaf olmuş. Şey, kabak böyle ayıklamışlar Serkan. Kiloyla satıyorlar.
Evet.
Hı.
Dilimlemiş. Ben dedim ki çöpe atacaksın zaten. Tohumunu alın mı dedim.
Bak.
Kabak alırsan veririm diye.
Tohumu bile vermediler.
Oo.
İnsanlar artık alışveriş yapmasan hiçbir şey vermiyorlar.
Her şeyi paraya çevirdiler artık, her şeyi.
Evet.
Bizler olsak kabağı da öyle veririk.
Çekirdek bile, çekirdek bile parayla artık.
Vallahi şuradan çıkıp geliyorlar da biz domates, biber ne varsa toplayıp veriyor da.
Şaşıyoruz, kalıyoruz. Arda ne diyor Rahimem?
Şunun kabağı çekirdeğini ne yapacaklar şimdi onu?
Geçmiş olsun diyor. Geçen sene benim evim dedem to şeysi vardı, domatesi.
Montajı bitti mi anne?
Benim haberim yok, ana takipçimiz gelmiş.
Ben yapmadım annem daha.
Yapayım mı ben? Almış gitmiş.
Dursun yaparım.
Sonra kaynanam orada denk geldik, hakkını da helal et dedi. Bahçeden domates topladık dedi. Tohum yapacak dedi. Benim hiç haberim yok, helal olsun dedim. Ne olacak?
Yani. Hızlı hızlı İlkay. Şiner şiner.
Dur.
Arbeit.
Gördün Türkay'ın kendini.
Elim tutmuyor.
O da bana Hollandaca konuşuyor. Yenge Türkçe konuş. Ben Türk, Türkiye, Türkiye'liyim ben diyorum, gülüyor.
Dur dur onu alma, içini temizleyeceğim.
Türkiye'liyim ben diyorum.
Türkiye'm canım benim.
Ah.
Elmas'ta biber devam ediyor, biber işi.
Son bu inşallah Allah'ın izniyle. Durmuşsun işte o bitti.
Biberler de bitti. Her şey bitti artık. Kışı getirdik arkadaşlar.
Rahmi'yi Gülağacı'nın şişine götürdük ya hastanesine. Orada benim bir arkadaş var.
Hani oraya mı götürdünüz siz?
Bak. Ee?
Evet.
Ama ben de Demirci Koyu Sağlık Ocağı'na zannediyorum.
Orada bitmezler onu.
Sonra bana orada arkadaşım diyor ki ne iş görüyordun? Ben de biber doğrakan Rahmi elini kestirdim. Daha diyor bitmedi mi bahçem, nasıl büyüdü diyor. Nasıl diyor bereketliymiş bu sene diyor. Olan biberi kaldırdın diyor. Eyvallah dedim.
Maşallah bir seninki değil ki. Herkesinki bereketliydi.
Ee.
Güzeldi bu sene ekim şeyleri, hasılatları.
Abla bunun için de sen götür.
Neyin? Ben hiçbir şey götürmem artık.
Biberim. Niye bacım?
Her şeyim var, bir sürü annem getirdi ya o gün. Dermandan.
Bak hele bu böyle böylece koyuyorsun buzluğu kızartıyorsun.
He.
İçine de yumurta kırıyorsun.
He yok.
Sen de yap çok.
Yo yo vallahi hiçbir şey götürmem. Benim yok, dolabımda bir sürü biberim oldu.
Bölüşelim ikimiz.
Götür iki ay, götür iki ay.
Yok. Biberim de var.
Annemin elleri hep demiş arkadaşlar. İyice arkalarını önlerini tatlemiş.
Şöyle büyük mü iki ay, küçük mü?
He tertemiz yaptı. O büyüt Serkan.
Canım annem, ellerine ayaklarına kurban
İkiye mi bölüyor?
He he ikiye böl onu.
olduğum annem.
Bundan attıydım bunu şöyle var.
Fedakar annem.
Ah böl onu.
Hepimiz için çabalayan annem.
Bu.
Bir soluk oturmayan annem.
He o iyi. İyi iyi.
Geldi mi bir soluk oturmadan gidiyor iş yapacağım diye. Yapma annem diyorum, yapma otur dinlen diyorum.
Hayatını işe adamış anacığım. Hayatını işe adamış. Adamış.
İş görmeden bir otur keyfini çıkar diyorum. Bir çay içelim bir kahve içelim duramıyor.
Duramaz bacım, duramaz.
Ben diyor kafamı böyle dağıtıyorum, iyiyim ben iş yaparak diyor.
Serkan gücüm yetmiyor. Eğilmek de istemiyorum arkadaşlar. Biraz bugün biber doğradım ya. Eğildim herhalde.
Bu bal kabağının şişini var ya tavuklar yemiyor kabuğunu.
Bunu mu? Çöp at gitsin.
Hmm, atacağım.
Sopaya şey.
Oraya hiç karsam da itmeyin.
He götür götür götür.
Çöpe döküm gelin. Ayhan'a döktürdüm. Ayhan'a çöp döktürdüm geldim. Bulaşığımız duruyor. Bir çay koyacak, sobayı yakacak. Bir de patates atalım atladı. Tuzuna yiyelim.
Hiç yemem vallahi. Tıka basa daha yeni yedik bacım, ne yiyecek?
Esam tuzuna yemem.
Yok vallahi yemem ha.
Ben ekmek yemedim.
Ben yedim, iyiyim.
Pilavına şeycikla yedim.
Karnımız doydu, yok yemez bir şey.
Turşumu.
Acıkırsınız, acıkırsınız. At.
Yok.
Geceye doğru acıkın ülke.
Çay içtik mi tamam.
Çay üstüne koyuruk sobamızın kaynar.
He. İçeri girmeden bunun pasağı da gitsin diye arkadaşlar burada oturduk o yüzden.
Sobanın üstüne bir koyalım pişsin bu. Kaynasın bacım.
Şu mu? Biraz geç pişiyor ama zobayı iyi yakman lazım o zaman.
Çok yakarım.
He, sen bilirsin.
Sobanın şişesi sönerken götür tüpe koy.
Bak hele tü tüpü değiştik ya beş yüz lira <laughs> olmuştu.
Artık tüpler de pahalı, her şey pahalı.
Sizden kabahat. Aşağıda pakırmıyordu, koyaydınız. Altına da iki şey kerme sokaydınız.
Ne zaman neyi?
Bugün bunu.
Bu aklımızda yoktu, yapalım dedik, yapmayalım dedik.
Ben dedim bunlara yapalım diye bunlar istemedi.
Kararsız kaldık. E, işin gücün var zaten bacım, bir de bundan mı uğraştıralım seni?
Hep mi yiyecek dediler. İnce mısır yeri kalır dediler.
İşte Mısır'da yedik, yeter. Kör nefes yedi mi doyuyor işte, kanıyor.
Kornemiz kornemiz ettik ya.
Ah, he.
İyi oldu abla, dolabı da çıkarttı.
He.
İlker bacım dolabımızı boşalttı.
Etlerini şey etti.
Alamıyordum eti. Bacım sağ olsun buzdolabıma zarar vermeden çıkardı hepsini.
Ah.
İnsan ablası da olunca iyi oluyor ya.
Tabii.
Üstümden yükümü alıveriyor bunlar geldi mi?
Ben elmasın dört gözle bekliyorum arkadaşlar Aksaray'a geçmesini. Bana bir yoldaş olacak orada.
<laughs> İnşallah.
Sıkıldıkça elmastayım. O sıkıldıkça ben de.
İnşallah.
Nasıl olsa benimkiler de yok. Ben çıkar çıkar giderim. Elmas çıkar çıkar gelir.
Ee, benim kapım
Bir çay içeriz, bir kahve içeriz. Birbirimize şenlik oluruz.
he, benim kapım vallahi dost kapısı. Gelsinler, yiyelim, içelim. Helal hoş olsun. Allah dokuz katını veriyor ya adama. Yedirdin mi?
Tabii canım.
Serkan sen sobayı yak o zaman. Onu hemen
He.
Ayhan'ı çağırın yaksın Ayhan'ı.
koyalım. Ayhancığım!
Bak ben iş görüyorum.
Sobayı yak teyzem.
İki ay burada bir komutan vardı, bir de sen oldun bana iş buyuran.
Ben, ben komutanlığı çok severim.
Bak ben burada iş yapıyorum, tamam mı? Orada Ayhan var.
Tamam. Söyle o zaman oğluna. Bitti herhalde Serkan, bitti.
Ayhancığım. Yok mu İlker?
Bitti.
İyi bittiyse.
Yine şuna da dökelim. Belki altta kalır diyeceğim ama bak kalmamış.
Bitirdik, görüyor musun?
Kalmamış.
Küçüğünden getirdim dün aynı işte. İki tane getirdim.
Evet dostlar.
Benimki de bundan biraz büyüktü.
O da bir paket.
Gördüğünüz gibi.
Onlar da bunun içine alın Serkan. Temiz temiz iş gör.
Neyleri?
Pasaklı olma. Şunları ver, bıçakları götürün ben. İçine koy. Koy bıçakları.
<coughs> Hmm.
Hah, onu da koy. O kabukları topla.
Hmm. Tutsana kız.
Bacı sen dur bacı.
Beceriksiz.
Ha ben bir şey yapmıyorum.
Sen otur şimdi ablam düşecek diye korkuyorum. Rahme'nin elini kestirdik.
Yo gidiyorum ben.
İlk adam da düşürdü.
Ayhan, sobayı bir yak teyzem. Sobayı bir yak kuzum.
Sobayı yak evladım. Hah.
Sobayı yak, tatlı koyacak hadi.
Bunun ayı gelen işine verirdik.
İneklerden poşete koyayım da götürsün.
He. Ee.
Eşkin mi ki?
Bilmiyorum ki.
Yarın gelir o.
Ne kadar soymuşsun oğlum ben.
İbrahim'e de söyle de ödevini bir yapsın.
Tamam.
Çekirdekler bir şey.
Gideyim ağzımdan geliyor şöyle. Geçen sen böyle olmuşsun.
İbrahim'e.
Çizmeye giymişsin.
Çekirdeklerimi çekseydin kuzum.
Çizmesini yedirmemiş.
Ee, onda bana tansiyon düşer gibi oldu. Beynime kan damlıyor gibi oldu.
Hadi getir.
Tamam dostlar.
Hadi şekerini dökelim.
<laughs> Tamam dostlar demişsin.
Şeker dökelim hadi gel.
<laughs> Hadi İlker.
Getir sen onu. Elmas bacım şekerin nerede?
Saklama kabımızda, kilerimizde.
Muhammed dur dur.
Tut İlker sen şunu.
Onu tutamam ben. Getir.
O zaman ben koyayım geleyim. Domanı soyun koyacağım.
Yo yo bırak o şeker.
Aman İlker sen de aynı telefonun çiğin gibi bir şey susmuyor.
Aynı arıyor.
Evet dostlar, sobamızı Ayhan doldurmaya gitti. Gördüğünüz gibi. İlk Ayhan'la benim elime sağlık.
Kabaklarımız da bir tencere oldu arkadaşlar.
Vallahi.
Bu Elmas bacımın eski şekeriymişmiş. Çok büyükmüşmüş. O da Elmas bacım bunu şidelim dedi. Bacı bitirelim dedi.
Evet.
Önce bunu bir dökelim arkadaşlar. Ben göz kararı döküyorum. Elmas bacım bitsin diye zaten gözüne bakıyordu şekerin. Bunu hep dökeceğim ben. Çünkü kabak tatlısı şekersiz olmuyor.
Ve içine de şey çıktı.
İlkay iflas ettireceğim bizi İlkay.
Yok bir şey olmaz.
üç kilo şeker döktün İlkay.
İplik gibi şeyler gitmiş Serkan.
O telizden çıkıyordur.
Evet.
Şekerin çuvalından.
Bir de şekerine tuz mu atıyor musun? Gözlerimde geç görüyorum ama. Bunu hep dökeceğim arkadaşlar.
Esas kız.
Yok ya şeker şeker.
Bak, baktın mı tadına?
Yok canım, buradan
Dur bakayım.
Aslında büyük.
parlıyor.
He, şeker.
Hmm. Dişlerinde parlıyor lan.
Hepsini dökeyim güzelce. Şimdi sobayı yaksınlar. Sobamız da bitsin. Anca çünkü bu şeker.
O kendi mi eriyecek de şeker su gibi olacak üstünde?
Kendisi eriyecek. He. Evet.
Hiçbir şey katmıyorum buna.
Şimdi aldım hiçbir şey böyle. Güzelce erir. Sobada iyi yanarsa hemen pişer. Böyle elim de altına şey etsin. Hemen köpürür bu şimdi.
Tarifi de kolaymış dostlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık iki üç kiloya yakın şeker attı İlkay.
Bazıları su da katıyor bunun içine. Ben su katmıyorum zaten.
Bir tane kabağa.
Şeker eridi mi köpürüyor. Köpürdükçe üstüne çıktıkça hiçbir şey kalmıyor yani. Suya, kendi suyu yetiyor buna.
Evet dostlar.
Birazdan o zaman pişsin arkadaşlar. Kaynarken yine görüşürüz ya da Serkan kapatır mı videosunu bilmiyorum.
Kapatıyorum artık. Videomuz bu kadar dostlar.
Kapatacakmış o zaman.
Bundan sonrası da kolay zaten. Ateşte, kısık bir ateşte de olabilir.
Aynen. Pişme hali de zaten benim videomda yok da geçenlerde Nail'de yaptıydım.
Kaynayacak. Yani.
Onda vardı. Güzel oluyor yani. Bu şekilde o zaman.
Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.
Görüşürüz.
Bizlere de afiyet olsun. Bugünkü videomuz da bu kadar. Bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı unutmayın dostlar. Herkese iyi akşamlar.